Fibromiyaljinin kök sebeplerine dair çalışmaları 7 ana başlıkta toplayabiliriz arkadaşlar. Birincisi merkezi sinir sistemi ve ağrı işleme bozukluğu. Fibromiyaljisi olan bireylerde beyin ve omurilikte ağrı sinyallerinin işleme biçiminde bir bozukluk tespit edilmiş. Bu durum vücuttaki normal ağrı sinyallerinin aşırı duyarlı hale gelmesine ve daha şiddetli hissedilmesine neden oluyor. Ağrı eşiği düşer ve ufak bir rahatsızlık bile büyük bir ağrı olarak algılanabilir. Bu merkezi duyarlılık sendromu olarak adlandırılır. İkincisi genetik yatkınlık. Fibromiyalji genetik yatkınlık gösteriyor. Aile geçmişinizde fibromiyalji veya benzer kronik ağrı sendromları olan bireylerde fibromiyalji gelişme riski daha yüksek. Araştırmalar bazı genetik farklılıkların ağrı sinyallerini işleme kapasitesini etkileyebileceğini ve fibromiyaljiye yatkın hale getirebileceğini gösteriyor. Üçüncüsü stres ve travmalar. Fibromiyaljinin başlamasında psikolojik ve fiziksel stres önemli bir tetikleyici. Yaşanılan kaza, ameliyat, enfeksiyon gibi ciddi travmalar veya sürekli yüksek düzeyde stres vücutta ağrı işleme sistemini etkiliyor, fibromiyaljiye sebep oluyor. Ayrıca travma sonrası stres bozukluğu ve fibromiyalji arasında da sıkı bir ilişki var. Dördüncüsü hormonal etkiler. Araştırmalarda fibromiyaljili bireylerde serotonin, dopamin, norepinefrin gibi bazı nörotransmitterlerin seviyelerinin düşük olabileceği gösterildi. Bu maddeler hem ağrı algısında hem de uyku düzeninde rol oynuyor. Düşük serotonin ve dopamin seviyeleri ağrı algısını artırır ve fibromiyaljiye katkıda bulunur. Beşinci kök sebep uyku bozuklukları. Fibromiyalji hastalarında uyku bozukluğu oldukça yaygın. Yetersiz ve düşük kaliteli uyku ağrı algısını artırır, yorgunluğu tetikler. Aynı zamanda uyku bozuklukları fibromiyalji belirtilerini kötüleştiren önemli bir faktör. Bu nedenle uyku problemleri hem fibromiyaljinin nedeni hem de sonucu olabilir. 6. Bağışıklık sistemi ve inflamasyon. Fibromiyaljide düşük dereceli inflamasyonun merkezi sinir sisteminde sinir hücrelerinin aşırı uyarılmasına neden olabileceğini ve ağrı algısını artırabileceğini ortaya koydu. Bu durum fibromiyaljinin kök sebeplerinden biri. Yedincisi de bağırsak sağlığı ve mikrobiyom. Son yıllarda yapılan çalışmalar bağırsak mikrobiyomunun fibromiyalji gelişiminde rol oynadığını gösterdi. Bağırsaktaki dengesizlikler bağışıklık sistemi yanıtlarını ve ağrı algısını etkiliyor. Bu çalışmalar fibromiyalji hastalarının bir kısmında bağırsak problemlerinin sık görülmesiyle desteklendi. Sayısı düşük olması gereken bakteriler daha yüksek sayıda tespit edilirken daha fazla olması gereken bakterilerin sayısında düşük olduğu görüldü. Bu ileride hem teşhis hem de tedavi konusunda bize yol aydınlatıcı olacak.